Gönderildin güzel ahlakın ikmali için. Başta ahlakını tezkiye eder, var eden. Örnektir ümmete her huyun, her hareketin. Ahlakın Kur'an'dı, insanlar içre seyreden. Sen Adem'de ismet masumiyetisin efendim. Sen Yusuf'ta iffet masuniyetisin efendim. Festeküm kema ümirt nazil olunca sana, saçların ağardı kederinden, eleminden. Latife yapar, neşe katardın ashabına. Ama kizp çıkmazdı kelamından, kaleminden. Sen sıddık güllerin perverisin efendim. Sen sadık erlerinin serverisin efendim. Rabbim ahdetti, yemin etti senin adınla. Eteğine tutunan mahrum kalmaz güvenden. Seni azarlayan ayetleri muradınla paylaştın mertçe, hiç gizlemeden, eksiltmeden. Sen emnin, emanetin limanısın efendim. Sen huzurun, güvenin kalkanısın efendim. Gölgenden bir şule Ömer'ine yansıyınca, bir anıt yükseltti eşitlikten, adaletten. Hükmün değişmezdi kızın Fatıma da olsa, verirdin cezasını hiç tereddüt etmeden. Sen dosta, düşmana da adilsin efendim. Sen Nuşirvan'a, Ömer'e kandilsin efendim.
Fıtratındır eğilmemek makama paraya. Öğünün üç hurma, yatağın hurma lifinden. Rehin verdin zırhını birkaç ölçek arpaya. Mihnete bulaşmadın istediğin latifinden. Sen yoklukta cömertlik sahavetisin efendim. Sen darlıkta sabırsın, kanaatsin efendim. Heyecandan karşında titreyen bir adama uzattın ellerini, tutuverdin elinden. Sonra dedin ki, sakin ol, hiç heyecanlanma. Kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum ben. Sen garip gurebaya bir neşvesin efendim. Sen fakir fukaraya bir neşesin efendim. Fil dişi kulelerden bakmadın insanlığa. Paylaştın dertlerini küçük büyük demeden. Taziyeye gittin kuşu ölen bir çocuğa. Hayvanat, nebatat da nasiplendi ilginden. Sen aleme Habibi mukayyetsin efendim. Sen evrene Nebiyi müeyyetsin efendim. Masivadan yelken açtın atlas kanatlarla. Bir ülke kurdun dünya ukbayı dengeleyen. Maverada işlenen en güzel sanatlarla. Sendin yeni bir medeniyeti belgeleyen. Sen asr-ı saadetin banisisin efendim. Sen huzuru dareynin vasisisin efendim. Sen asr-ı saadetin banisisin efendim. Sen huzuru dareynin vasisisin efendim.